Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Toyshop'tan aldığımız oyuncak acaba ama ne aldığımı bilmiyorsunuz hala. Yani çoğunuz yine minişler ama ben bu sefer miniş almak. Çok bak reklamlarda o kadar görüyordum. Durun, fiyatını hemen çıkarıyorum benim altına. Tamam, fiyat yazısını çıkardım. Zaten kutu çöp olacak yani. İyice çıkarmaya gerek yok. Çıkarıyorum. Poşetimizi atalım. Annesinin o poşeti kullanırsın. Annem kullanıyor arkadaşlar. Tada! Barbie'nin yeni restoranı. Burada kaç? 78 santim. Öyle yazıyor arkadaşlar şurada. Barbie'nin güzel restoranını açacağız. Makas alayım. Makasçı var mı? Bayağı güzel bir set arkadaşlar. Ben bayıldım. Reklamlarda hep görüyordum zaten. Artık açalım. Şu kısmını hemen size döndürüyorum ki makasla açalım diye. Birinci bantı yırttım. Ama açamadım. Ha, şöyle. Şöyle açalım. Biz bildiğiniz. Arkadaşlar biraz ekranı büyük yapmak için masama koydum. İçinde pembe bir şey görünüyor. İnşallah montuyla gelecek gibi değildir. Aman. Aman devirmeyelim. Herhalde Barbie'nin içinde başka bir şey yok. Açtık. Hoppala. Şuraya kartonla katlamışlar. Açayım. Bence çok güzel. Anne bak. Kocaman. Şimdi içini açınca bakalım nasıl olacak. Şöyle açılıyor herhalde. Durun. Açamadım. Açtım. Aa. Karton yine katlamışlar o kısmı. Ayak kısmı aldım. Niye kartonu katlamışlar ki bu insanlar? Yani çok saçma.
Nazikçe kullanıyorum ki şu kartonu hemen yine şu kartonu da kullanayım. Evet. Tamam, artık evimizi açabiliriz. Açıyorum. Açtım. Kocaman. Kamera ayağım göründü. Bunu nereye takacağız ki? Allah'ım ya Rabbim. Buraya mı takacağız acaba bunu? Nereye takacağız anlamadım ki bunu. Sen de şöyle şuradan da paketler çıktı, ben alayım. Neden milyonlarca kartona kapladınız? Kartona aklıma çok iyi bir şey geldi. Anne bak, karton buldum. Bunlarla paket yapabiliriz. Koy kenara değil, koltuğa koy. Şuraya koyayım. Hemen koltuğa koyuyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Ben bunu nereye koyacağım, nereye yapacağım anlamadım. Bir tane bile şey yok mu ya yardım? Puf, ne dedim. Şuraya herhalde masasına koyuyoruz. Tamam mı? Bir de şurayı şöyle çıkaralım. Dolap bile var. Böyle küçük bir tane mini bu dolap. Ben bu oyuncakla mini böyle vloglar çekerim. Benim çok güzel bir oyuncak bence. Ben bayağı beğendim. Ama ne? Bunlar sandalye galiba. Herhalde ya. Anlamadım ki. Bir şey falan. Yani bunu herhalde biriyle yaparız yani yetişkin. Ama ha. Ya ben bunun olayını çözdüm. Bu burada serbest kalacakmış. Sadece böyle ya Allah'ım. Tamam, ben vallahi çözüyorum bunu. Buraya böyle sandalyeleri koyacağız.
Sonra şu küçük eşyalarımızı çıkaralım. Hemen paketimizden devam ediyorum. Arkadaşlar ben videoyu durdurdum hemencik. Babamla konuştum yani. Neyse. Aman. Şu an halıda çekiyorum videoyu. Zor çekiyorum ya. Masa koyuyor o yüzden de yani. Neyse. Hemen şu paketi açalım beraber. Neyse. <laughs> Biraz daha sessiz yapabilirdim baba. Tamam. <laughs> Dökebilirim artık. Ama dökmeyeceğim. İçinden size teker teker göstermek istiyorum.
Malzeme verdin mi sen?
Keşke biraz da paketi inceleseydim. Neyse, inceleriz videonun en sonunda. <gasps> Bir de şurası altın ama orada daha güzel altın görünüyor. Şuraya böyle tabaklarımız var. Şöyle şuraya restoranımız yeni kuruluyor. Şuraya böyle tabaklarımızı koyalım. Hani tabak götüreceğiz sonra diye. Bazı şeyler burada uçak oyununda çıkmıştı. Bir tane uçak oyuncağı var ya Barbie'nin. Onda çıkmıştı bende. O yüzden yani çok, yani bayağı bir güzel. Bunlar nereye? Oo, çatal ve bıçak bile var. Aslında iki tane bıçak ama neyse. Şöyle iki tane oyuncak çıktı. Bunları da hemen dolaba koyarız biz. Dolaba koyacakları hemen şuraya koyalım. Bir tane daha çıkaralım. Bir şey. Bakalım ne çıkacak. Elime ne gelecek? Şöyle. Şuraya da hemen keseyim arkadaşlar. Çünkü katman içinde katman yapmışlar bildiğiniz. Bu ne? Bu nereye gelecek? Bu ne hiç? Bir dakika. İçecek makinesi mi bu? Aynen, içecek makinesi. Bu nereye gelecek? Buraya. Pardon, buraya. Makarna, yemek. Makarna. Şunu da şuraya koyalım. Squishy.
Arabanın ruhsatı da sende değil mi?
Tabii dalga geçiyorum arkadaşlar.
Ruhsat sende değil mi?
Squishy değil, şaka.
Çakmak da var.
Ama ne olduğunu anlamadım ben bunun. Cidden mi?
Ha?
Bu mama sandalyesi olabilir mi?
Ne bu ya? Hiçbir şey anlamadım. Şu oyunu şu an oyuncak kutusuna bakıyorum. Gereksiz bir şey de değil yani. Neyse ben sonra bunun olayını çözerim. Şimdi kapı çarpacak. Pizza hamurumuz da var. Şunu hemen pizzanın altına koyayım. Yapıyormuş. Bir de makarna şöyle çıktı. Neden bir tane makarna üzerine makarna çıkıyor? Tencere kapağı. Ne alaka? Tencere çıkmasıysa bunun ne işi var yani? Bu ne? Cupcake. Bu nereye? Bir dakika şimdi bu en önemli detay. Bu nereye? Vazon çıkacak. Ha işte bu. Bunu da böyle koyabiliriz. Koyamadım. Neyse ben sonra koyarım. Çünkü ters tarafa takmışsın. Ama şimdi düşer bu. Neyse. Arkadaşlar ters tarafa takmışım daha demin. Heh, bak oldu. Dakikamız da 11 olmuş. İyi. Devam edelim. Bunları da dolaba koyacağım. Tenceremizi yani iki tane çatal çıktı. Bu çatalları da öyle koyalım. İnsanlar niye durmadan kapalı bölme kapalı bölme yapmışlar ki bunları? Yine çıkmıyor. Sonu en sonunda çıkar. Arkadaşlar bu tatlıları da dolaba koyacağım. Kafamı görmediniz, saçımı gördüm. Neyse. Tamam. Evet. Tamam, şimdi de bu pakette. Paketleri hemen atalım. Sticker da var. Bunu artık başkasıyla yapacağım. Anneme.
Şimdi ben hemen Barbie'lerle oynayacağım arkadaşlar. Videodan sonra. Sonra da Murder Mystery'de oynayın. Arkadaşlar birazdan Roblox'ta Murder Mystery adlı oyunda online olacağım. Adım Irina Ayşe. İsterseniz siz de join alabilirsiniz. Şu an join'im açık mı diye hatırlamıyorum. Bence arkadaşlar çok güzel kocaman bir ev. Ama yani bu çıkanlar bende de bu. <gasps> Menü. Gerçek bir menü. Şu an konuşuyorum ama konuşmuyormuş gibi yapıyorum. Bu ne? Pizza. Yine bölmeli. Paketin her kısmını kesiyorum arkadaşlar vallahi. Hepsi bir yandan böyle aman hiçbir şey kesmedim değil mi? Bir şey kesmedim değil mi?
Alo.
Bir şey kestiysem arkadaşlar çok kötü olur.
Geldik geldik. Aldım eşyalarını. Ha, BioNTech mi oldu? Sinovac. Boş ver Sinovac'ı gitsin. İyi iyi. Aa, yok canım, BioNTech olanlar üçüncü olmayacak. Ben daha olmayacağım. Daha vücuduma bir şey almayacağım. Aa, yeter hayatım. Hmm, almam. Büyük konuşmayayım da. Ay teşekkür ederim. Kesenize bereket, yerleştirdim bir kısmını. Ha, çok güzel, koyun onları. İyi almışsınız. Kesenize bereket. Ayakkabıyı niye almadınız? Ayakkabıyı niye almadınız? Mesaj attım ya sana SMS. Ayakkabılıkta ayakkabı var diye. Hummel'ın renk şey güzel. Ha, benim ayağım olmuyor. Neyse bir dahaki geldiğinizde alırsınız. Hayır, benim bir sürü ayakkabım var. Skechers'larım var benim bir sürü. Kış için. Ben hiçbir şey istemiyorum.
Arkadaşlar sırf bir kasayı yerleştirmedim diye çok kötü yani şu an sinirim o kadar tepemde ki şu an.
Ha, ne olursa su, su, su toplayın evinize. Evinize su, biraz da gıda stoklayın. Zaten içim sıkıntılı diyorlar.
Yerleşmiyor ya.
Astrologlar. Allah bilir de.
Hı.
Hmm,
Oldu.
hmm. İnanmak değil, o anlamda değil. Evet, yok, Allah büyüktür. Yani paranı da harcamayın.
Tamam bitti yani arkadaşlar.
Tüm paranızı.
Bu ne?
Tamam, hadi görüşürüz. Bye.
Işık galiba da. Yok ya, ışık değil değil mi bu? Işık olabilir. Ben bunu balon olarak kullanacağım. Hani Chelsea'ler gelir diye. Bu da buranın. Tamam, artık yerleştirmemizi başlatabiliriz. Tamam, öyle değil. Neyse arkadaşlar, ben artık videonun sonuna gelelim. Çok uzattım. Görüşürüz.